Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni yıl saçı yapacağız. Hadi hemen başlayalım.
Birinci saç modeli. Üst tarafı hemen topluyorum. Daha sonra onu yukarı kaldırıp sabitliyorum. Alt taraftan bir tutam daha saç alıyorum. Tokayla onu da topluyorum. Topladıktan sonra saçımı sıkıyorum. Eğer sıkı sıkı yaparsanız daha güzel oluyor. Üst tarafa sabitlediğim saçı alıyorum. İkiye ayırıyorum. Alttaki saçı tam ortadan yukarıya kaldırıp onu da oraya sabitliyorum. Yani şu an üstteki saç ikiye ayrık bir şekilde alt tarafta. Onu da başka bir tutamla tekrar birleştiriyorum. Sonra üstteki saçı aynı işlemi tekrar yapıyorum. Yani ikiye ayırıyorum ve ortadan alttaki saçı yukarıya sabitliyorum. Bu şekilde örgü görünümü kazanıyor. Yalancı balık sırtı diye aratabilirsiniz. Ya da yukarıya hemen bir video ekledim bile. Son kez yukarıdaki tutamı alıyorum. Hemen alttan döndürüp lastik tokamı takıyorum. Şimdi genişletme işlemi yapacağız. Fakat genişletme işlemi yaparken genellikle bütün tutamlar çekiliyor. Hayır, bütün tutamı çekersek genişlemiyor. Sadece ucundan tutarak yana doğru yelpaze gibi açıyoruz. Eğer tamamını tutarsak saç sadece bollaşıyor. Yani örgü genişlemiyor. Saç genişletme işlemimiz bitince alt tarafa ve üst tarafa kurdelelerimizi takıyoruz. Beni bilen bilir. En sevdiğim renk yeşildir. Fakat kırmızıya ayrı bir bayılıyorum. Yani kıyafette, aksesuarda kırmızı gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yeşili de gördükçe mutlu oluyorum. Yani bir ormanda olur, doğa yürüyüşünde olur. Araya minik de bir sohbet aldığımıza göre şimdi kurdeleleri artık bağlayalım. Kurdelemizi bayağı ayakkabı bağlar gibi bağlıyoruz. Saçımızın sonucu bu şekilde. Şimdi hemen diğer saç modellerine geçiyorum. Onların yapımı daha da kısa sürecek. Ben yılbaşı akşamı için 2 numaralı saç modelini seçtim. Yukarıya at kuyruğu yapar gibi topluyorum. Bu alet çok işimize yarıyor. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Fakat aynısını elinizle de yapabilirsiniz. Sadece elinizle yapınca saç birazcık bollaşabiliyor. Bakın aradan nasıl çekip çıkartıyor. Elinizle yaptığınızda tabii ki daha da bol olması çok normal. Hemen bir alt sıradan birazcık tutam alıp onu da at kuyruğu yapıp onu da içeriden dışarıya çıkartıyoruz. Amacımız daha gür gözükmesi. Döndürdükten sonra saçımızı sıkıyoruz. Üstteki saçı da sıkıyorum ve kurdelemizi takabiliriz. Kırmızı kurdele yerine başka bir şeyler de takabiliriz. Ya da hiçbir şey takmaya da biliriz. Fakat gerçekten saça sevimlilik kattığı kesin. Bu sefer daha kalın bir kurdeleye geçtim. Yine ayakkabı bağlar gibi bağlıyorum. Tabii gerçek hayatta ayakkabımı bu şekilde bağlarsam açılıyor. <laughs> Bir sağ tarafı bir sol tarafı ayrı ayrı bağlıyorum normalde ayakkabıda. Saçımızın son hali. Üçüncü saç modeline geçiyorum. Üçüncü saç modeli birazcık işçilik istiyor ve eğer saçınızda kat varsa sıkıntı yaşayabileceğiniz bir model. Çünkü topuzunuzdan sağdan soldan saçlar çıkabiliyor. Şimdi ilk önce hemen bir at kuyruğu yaptım. Alttan da saçı tekrardan topluyorum.
Kurdeleye burada sıkar gibi yapıyorum ama aşağı kaydırıp elimle döndürmeye başlıyorum. Yukarı doğru döndürürseniz bambaşka bir saç oluyor. Aşağı doğru döndürürseniz bambaşka bir saç oluyor. Ama aşağı doğru döndürmek çok daha kolay. Çünkü direkt yukarıdan kurdeleyi sıktığınızda hemen toparlanıyor ama diğer türlü birazcık daha işler zorlaşıyor. Topuzun sağından solundan çıkan saçları yanlardan içeriye doğru sıkıştırıyorum. Kurdelelerimizi yaptıktan sonra bu şekilde gözüküyor. Çok hızlı yapılabilen bir saç ama yapılamayınca da asla yapılmıyor. Yani kat varsa gerçekten saç çok dağılıyor. Sıradaki saç modelimize geçelim. Saçımızı dörde bölüyoruz gibi bir şey oluyor ama asla eşit değil. Üst taraflardan daha az tutamlar alıyorum. Üst tarafa lastik taktım. Küçük bir tutam aldım. Sonra alt tarafa bir lastik takıyorum. Sol taraf için birazcık daha hızlı geçiyorum. Orayı göstermiyorum. Üst taraftaki lastiğe kurdelemi bağlıyorum. Kurdelenin ucu altta kalacak şekilde bırakıyorum. Normal dümdüz bir sağ bir sol örüyorum. Alttaki lastiğe gelince hemen alttaki lastikle birlikte tekrar topluyorum. Daha sonra genişletme işlemi yapıyoruz fakat siz artık nasıl genişletebileceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Her yeri çekiştirmiyorsunuz. Sadece uçlarından yelpaze gibi açıyorsunuz. Uçta kalanı da etrafına döndürüyorum ki daha fazla kırmızılık gözüksün. Örerken kurdeleniz eğer örgülerin arasında kalırsa direkt kurdeleyi tutup yavaşça çekerseniz kurdeleler birazcık daha fazla gözükecektir. Saçımızın son halini görüyorsunuz ve şimdi sıradaki son saç modelimize geçebiliriz. Bu saç çok kolay bir saç aslında ama aşağıdan at kuyruğu yaparken üst taraftaki saçlar hep bozuluyor. Bunu önleyebilmek için yan taraftan çapraza doğru tarıyorum. Ama en önemli nokta bu değil. En önemli nokta saçı tutarken döndürüyorum. Yani bakın elime attım, döndürdüm, tuttum. Döndürdüm, tuttum. Yani döndürerek eğer yaparsanız saçınız hem yukarı taşınıyor hem de bozulmaları önlüyor.
Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara yeşil kalp bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.